Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birçok farklı deney yapacağız. Hazırsınız? Deneylere başlıyoruz.
Aa, öyle açma, öyle açma. Heh. İçindeki malzemeleri çıkartalım.
İşte kitabımız.
Ne yapacağız o kitapla?
Deneylere bakacağız. Makasımız. Anne makasım.
Evet, makasımız, kitapçığımız.
Şişelerimiz. Önemli.
Şişelerimiz. Onları da dizelim kenara. Evet.
İşte bunlar da diğer farklı malzemelerimiz. Bunları da kullanalım.
Bunlar da lamellerimiz.
İşte bizim kullanacağımız şeyler bunlar. Bu neyle koyalım. Bunu da koyalım. Ben bunun kenarını biraz kırmışım ben.
Bir şey olmaz. <laughs>
Bunu da koyalım. Bizim ben bir bunu da arkadaşlar şimdi su ve havayla araştırma yapacağız. Malzememiz bir kap, bir su, pipet. Tamam, suyun pipet. Üflediğimde baloncuklar oluşuyor. Şimdi havanın gaz halinde bileşeni vardır. Karbondioksit. Suyun ortasına çıkan bir holoboptur.
Holobop ne? Ürün.
Ürün.
Yani ne çıkıyor üflediğimizde suya?
Baloncuklar.
Evet.
Ne yapacağız? Şimdi suyu gelme deneyi yapacağız. Şimdi birazcık karabiber, bir kase su ve bir tane de deterjan. Önce karabiber atıyoruz suyumuza.
Daha çok at. At, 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 at.
Bu kadar yeter mi?
Yeter.
Şimdi birazcık deterjan.
Tamam.
Karabiberlerimiz yüzüyor.
Karabiberlerimiz yüzüyor.
Pat deldik. Pat deldik.
Bakayım. Ben de delebilir miyim?
Bir daha baştan yapalım, tamam mı? Parmağını değdir. Nasıl deliyoruz suyu? Pıt delindi. Gördün mü?
Evet, elimi
Suyu delme deneyimiz de başarılı.
Bir daha yapabilir miyiz? Lütfen.
Hadi bir daha yap bakalım. Hop. Bir daha yap. Burasını da del. Hop. Hop. Hop.
Bu deneyimizi deneyebilirsiniz. Şimdi yakalanmış su deneyi yapacağız.
Malzemelerimiz neler?
Bir pipet, bir kap, bir de su.
Bir kap.
Böyle mi?
Kaldır şimdi pipeti. Kaldır. Pipeti yukarı kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Şimdi parmağını aç. Döküldü. Bir daha deneyelim. Kaldır. Pıt. Su yakalıyoruz pipetle.
Evet, çok eğlenceli. Bir daha yapabilirim.
Yap bakalım bir daha. Kaldır.
Evet arkadaşlar, şimdi tekerlek tekerlek döndürüyor deneyi yapacağız. Burada iki tane tekerlek var. Ve dişleri birbirine geçmiş. Şimdi birini döndürüyorum. Geriye dönüyor. Yukarı döndürüyorum. Bu makine ve dişlidir. Yani hareketi birbirinden diğeri getirir. Bugünlük bu kadar. Diğer deneylerde görüşmek üzere. Bye.